Merhabalar. Bu videonun konusu etik ikna yöntemleri. Etik ikna kelimesiyle ifade etmek istediğim, dinleyeni uzlaşmaya yönlendirmekten çok bilinçli kararlar almalarına yardımcı olan ikna edici konuşmadan bahsediyorum. Her zaman hatırlattığım gibi öncelikle dinleyicinin analizini yapıp ikna edebileceğinizi düşündüğünüz bir konu seçmelisiniz. Günümüzden yaklaşık 2300 yıl önce Aristo etkili ikna konuşması yapmak için genel bazı noktaları bize açıklamış. Bunlar etos, konuşmacının güvenirliği, logos, konuşma içeriğinin güvenirliği, potos, konuşmanın duyguları harekete geçirici özelliklere sahip olmasıdır. Etos'la başlayalım. Konuşmacının güvenilir olması nedir? Güvenilir bir konuşmacı, güvenilir olmayandan çok daha fazla ikna edici güce sahiptir. Güvenilir konuşmacı, bilgili, dürüst ve gerçekten doğruyu yapmayı amaçlayan kişidir. Güvenilirliğiniz dinleyiciyi kazanmanıza yardımcı olur. Tam olarak güvenilirlik nedir? Güvenilir konuşmacı, bilgili, dürüst ve doğru olanı yapmaya çalışan konuşmacıdır. Konuşmacı, konuştuğu konuda yetkin olmalıdır. Güvenilir konuşmacı, dinleyenlerin ihtiyaçlarını ve duygularını anlar. Görüşleriyle empati kurar ve sahnedeyken iletişimlerine hızlı yanıt verir. Güvenilirliğinizi oluşturmak nasıl olur? Bir konuşmacı olarak güven oluşturmak için zamana ihtiyacınız vardır. Güvenilirlik nasıl oluşturulur? Konuyla ilgili konuşmak için niteliklerinizin daha önceden dinleyenlerle paylaşıldığından emin olun. Konuşmanızda güvenilir kaynaklardan kanıtlar sunun. Dinleyicilerle ortak noktalarınızı vurgulayın. Kelimelerinizi çok dikkatli seçin. Farklı görüşlere saygı gösterin. Konuşma öncesinde konuşmanızı akıcı olana kadar prova edin. Logos, konuşmanın içeriğinin güvenilir olmasıdır. Güvenilir gerçekler güvenilirliğinizi daha da arttırır. İddialarınızı destekleyen sağlam kanıtlar çok önemlidir. İkna etmek için kanıtların nasıl kullanılacağına birlikte bakalım. Dinleyiciyi ikna etmek için güvenilir kaynaklardan kanıtları konuşmanıza eklemelisiniz. Bilginin kaynağını mutlaka belirtin. Kanıtlarınızı dinleyenin değerlerine uygun olarak seçin. Kanıtlar mümkünse yeni ve az duyulmuş olsun. Tarafsız uzmanlar tarafından sağlanan gerçekleri kullanın. Kanıtlar kesin olsun. Kanıtlarda rakam veya yıl varsa kesin bir şekilde belirtin.
Somut ayrıntılarla güçlü kanıtlar ekleyin. Bu tür kanıtlar dinleyicinin duygularını harekete geçirir. Konunuz hakkında yapılmış iddianızı dikkatlice ifade edin. Kanıtlarınızı doğru bir şekilde yansıtın. Kanıtlardan sonra iddianızı tekrarlayın. Patos. Dinleyicilerinize duygularla anlatmak. Patos, anlatırken duyguları harekete geçirmektir. Duygular ikna etme gücünüzü artırır. Etkili kelime seçimi duygusal çekiciliği güçlendirir. Örneğin metaforların seçilmesi önemli bir etkiye sahiptir. Kelimelerin 5 duyuyu harekete geçirecek şekilde kullanılması duyguları harekete geçirir. Özetlersek ikna edici konuşmacılar güvenilir, mantıklı ve duygusal olarak etkileyen konuşmalar yapar. İkna edici konuşmanız için dinleyenleri analiz edin. Onları ikna edebileceğiniz bir konu seçin. İkna için gerekli bilgileri toplayın, sınıflayın, belli bir akışta bir araya getirin. İkna ederken iddianızı destekleyen örneklerle konuşmanızı planlayın. Savunduğunuz fikre ters olan fikirleri de ifade edip çürütebilirsiniz. Etik ikna edici konuşma için etos, logos ve patosu dengeli bir araya getirir. Etosla güvenilir bir konuşmacı olarak sahnedesiniz. Logosla iddialarınızı desteklemek için güvenilir kanıtları tasarlayarak kullanıyorsunuz. Patosla ikna gücünüzü daha da güçlendirirsiniz. Dinleyenlerin duygularını uyandırır, etik ve sorumlu bir şekilde iddianızı savunursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.